Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Doors çekiyoruz ve yanımda Berat var. Uzman teknisyen Berat.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben artık sihirbaz oldum. YouTube'u falan bırakıyorum, gördüğünüz gibi uçuyorum şu an.
Benim yeni sihirbaz mı?
Evet bak uçuyorum. Na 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 na. Harry Potter müziğiyle alaka ben bilmiyorum. O sırada arkadaşlar daha fazla sihir numarası istiyorsanız ve video istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere dermişim. Bak hemen size bir tane daha sihir yaptım. Videoyu bitirmedim. Hadi başlayalım Berat'cığım gel.
Bir daha otur öyle yapsana.
Oturayım canım benim.
Bak şimdi.
Baktım. Ha? Tövbe tövbe. Gel sen şuraya. La Berat başkası gel.
Ya iki kişiliğe binek gel.
Bekliyorum bir boşalsın. Aa gel bura boş. Gel gel gel. Berat gel. Gir.
Gel.
Gir. Oh. Şuraya bakın ya, şu tipime bak. Tipime bak ya. Şuna çok yakışıklıyım baba.
Bakak bakak bakak.
Senin kaç bilezik vardı ayıptır sorması?
Kaç ne?
Senin kaç bilezik vardı altından ben senet imzaladım da sihir numaralarında
Vallahi benim bilezik sayısı.
birini dövmüştüm de o yüzden dolayı.
Bir saniye oyunun sesini kısmam lazım yoksa sağırım.
Ben niye eşya satın almam henüz gelmedi önüme?
Paran yoktur.
Olabilir, çok sekiz.
Ey, açsan para.
Berat benim para ihtiyacım var. Bura.
Oğlum haç nereden çıkıyordu lan? Oğlum paraları ya sen topla bütün paraları ya da ben topla.
Haç biliyorum. Şuradan. Ben topla. Şuradan burada.
Ha yok hatırladım, haç şeyden sonra çıkıyor. Bayağıdır oynamıyorum ben.
Sanki burada da bir şey vardı da.
Yok yok gel.
Bir dakika şurada bir şey bakıyorum.
O şey modunda vardı birliyse.
Ha doğru. Haklısın haklı.
O zaman paraları ben mi toplayacağım sen?
Benim hiç param yok ya, ben toplayayım.
Ha o zaman ben topluyorum.
Ben toplayayım dedim.
Niye?
Lan o benim hiç param yok.
Kardeşim o para değil, sarı parayı diyoruz.
Biliyorum benim ondan da sıfır.
O zaten en başlarında sıfır oluyor.
El başına. Onu ben toplayayım. Benim param az. Ben istiyorum. Ya işte ne buluyorsan al ya. Böyle.
Ama emin birimizin haç alması lazım. Ondan
Ha, tamam ben kullanamam, sen al. Ben almıyorum. Ben kullanamam. Sen al.
benim gerek kalmıyor ama sen öleceğin zaman kullanırım ya, sen ölmezsin en azından.
Ben şimdi anlamam öyle ne yapacağım nasıl. Ben daha yeniyim arkadaşlar, ne yapayım?
Ben de aylardır oynuyorum.
Şalter indirdim şalteri.
İndirdin mi?
Evet ama şu an bir yerlerden geçiyorum. Belki haç bir şey bulurum diye. Yok bulmadım. Oğlum çok güzel lan oyunun animasyonu. Berat nereye? Dön dön. İndirdim şalteri.
Yok seni korkutmak istedim sadece.
Ya tövbe bismillah. Sonunda.
Buradan, bura nere?
Oraya gidilmez.
Tamam. 6. kapıdayız. Unutmayalım kapıları. 7'ye geçiyoruz. 8.
Şuraya bak, bekle açma. Sandık ama kilitli maymuncuk lazım.
Benim yok maymuncuğum. Çünkü ben daha sıfır param olduğu için. Berat eğilme. Twerk atıyor gibi duruyorum. Berat gizli yere mi gitsek kuru kafa anahtarını alıp? Nasıl fikir? Kuru kafa anahtarını alalım gizli yere gidelim.
Kardeşim, onun için maymuncuk da lazım. Ben maymuncuklar satın almam.
Alırız. Yapar alırız.
Sen alma paraları.
Biz almamaya çalışacağım.
Emre rast geliyor.
Girdim yatağa.
Şakaydı. Gül diye ya.
Çok komik. Aa. Yatağa girdim direkt.
Bak göz aşağı bak aşağı.
Biliyorum göz var. Sen aslında direkt kapıyı açtıktan sonra da beni çağırabilirdin. Her tuşla eğiliyor maşallah ya.
Şey hızlı.
L3, R3.
Bak kesin rush gelecek. Gelmedi.
Hadi oğlum. Para.
Çakmak buldum güzel çakmak.
Bana para var. Para var. Alın, otomatik alındı.
Geliyor.
Ben bakın otomatik alıyor ben bakınca ya.
Onu görmedim. Öyle oluyor. Bazı.
Ha tamam temiz. Sonunda ben bir şey aldı satın.
Bak rush gelecek. İyi izle. Gel. Rush geliyor. Hızlıca koş. Aşağı doğru. Aşağı doğru koş.
Geliyorum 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 geliyorum.
Tam artık ölmez. Şalteri indirdim çıkmasın.
Bekle şu etrafa bakın belki bir şey buluruz.
Bak bak.
Wow. İyi misin?
Çakmağı açtım.
Of Berat. Korkuyorum Berat. Ha çıktı.
Alıyorum seni gel.
Gel gidelim. Na na na. Oğlum Doors korku oyunu mu gerilim oyunu mu?
Gerilim oynuyor korkularla.
Ha onu da merak ettim. Gerilim çünkü daha çok. Ben şu an mesela.
Dur şurada bir para var.
Ben şu an geriliyorum mesela. Olay bu.
Evet.
Sonunda aklıma takıldı niyeyse sonun. Bu da grafik bir şey var mı ya? Yokmuş. Tamam.
Gel bekliyorum.
Geliyorum yavaş yavaş. Yavaş yavaş
Tamam tabloları yerleştir hacı.
Gel bekle. Bu nerenin? Bu nere?
Şura şura. Yok değil.
Lan bunun tablo yeri yok.
Ha? Şura şura.
Ha tamam. Bir an tam oturmuş gibi gördüm de. Aa 20. kapı. Bak kesin bak 5 kapısı 4 kapı sonra bir tane şey rush maş 21.
Kaçıncı kapı bura? 21'e dikkat edin.
Tamam, şuraya bir girek.
Para var aldım.
Burada kapıyı Eymen şey yap, açma.
Ben şurada biliyorum.
Beraber. Çünkü rush geldiği zaman ölmeyin.
Oyunda koşma var mı?
Yok. Anahtarı aldım ama şimdi değil, şunlara bakalım.
Bakalım.
Para çıkmıyor arkadaşlar. Yarısını kutuya.
Bana çok para çıktı ama olsun. 165 param oldu 20'den.
O zaman niye alıyor kardeşim?
Hayır istemeden bak açıyorum böyle şey çıkar diye. Bir anda baktığım için alıyor. Sanki ışıklar bir yanıp gitti, bana mı öyle geldi?
Yok yok.
Benim gözümde mi sıkıntı var?
O minik yanmalardan bir şey olmaz.
Aha daktilo. Yok bir şey temiz. Daktilo yazıyorum bir dakika. Tamam yazdım. Oğlum bu daktilo ile ilgili bir başarım var mı? Kesin vardır böyle 10 milyon kere basınca falan, biliyor musun? Berat?
Geldim.
Berat şu daktilo ile ilgili kesin başarım var ha, böyle 1 milyon kere falan basınca. 25. Evet. Devam ediyoruz. Ay, hiçbir şey. Hiçbir şey. Ya bir şey çıksa bari bana ya, böyle bir ne bileyim bir şey çıksa. 27. Ya benim bekle. Aa, ışık gitti, ışık gitti.
Tamam, dolabın önünde bekle. Ben girdiğince gir.
Benim sesim kapalı da duyamıyorum.
Gir.
Çıkayım mı?
Çık.
Tamam. Ay, ışıklar gitmedi Allah'a şükür buralar.
Kapıyı açaydık önce, burada da gidecek.
20. Evet. 29. Unutma.
Kız dedi, sana mı dedim?
Yo, bir şey duymadım ben. Görmüyor. Bakıyor.
Belki normal sessizlik istiyor. Bazen diyor.
Ya Berat şu sandıklara bakmıyorum. Bak paralar çıkıyor yanlışlıkla.
Ben görmedim ki.
Bak burada para var bak şurada en üst çekmecede.
Tamam. Şu 365 param var.
100.
İstersen bir tek sandıkları sen alma.
Tamam 100 açmayacağım. Aç. Aa, ışıklar gitti, ışıklar gitti, ışıklar gitti.
Ha yok, göz var, göz var.
Ama ışıklar da gitti.
Tamam biliyorum, göz olduğunda ışıklar gidince bir şey olmuyor.
Berat bir şey çıksın hadi ya, ben bir şey çıksın o.
Çakmak sen de al çakmak.
Oh çakmağım oldu artık.
Al. Benim de full çakmağım var. Hadi gel, açıyorum.
Göz olunca bir şey olmuyor, tamam. Ya ışıklar yine göz vermiş.
Siyok yaklaşıyor. Siyok ne alaka ya?
Sik.
Hazır burada şey var büyük ihtimalle. Hazır mısın?
Şu yanlar da şey.
Burayı.
Bana ipucu, sen önden git, bana info ver.
Yok yok, hızlıca gitmen lazım. Ben gördüğüm an söylerim.
İşte gördüğün an.
Etrafına hızlıca bakacağım.
Gördüğün an. Allah'ım çok heyecanlı.
Orta.
Orta gidiyorum.
Sol.
Hayır, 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 peşimde, öleceğim, öleceğim. Ha son dakika Berat, sağa doğru gidiyordum son dakika. Geçtim.
Gördün mü?
Hayır geçtim son dakika.
Sağa doğru sakın gitme. Etrafına hızlıca bak.
Berat bak, al şu sandıklara bak.
Ama bir tek PlayStation'da o zordur. Yalan söylemeyeceğim.
Ya Berat şu sandıkları al, bak bak, içinden 100 paralar maralar çıkıyor.
Alıyorum zaten.
Ben açtığım için direkt alıyorum. Ay yatağa git. Berat bir dakika, bir şey deneyeceğim. Yok böyle yapınca çıkıyormuş, tamam bir şey denedim de. Çakmak makmak çıkarsa bana ver bari, benimki çok az çakmak. Yakar.
Dur bir saniye şu kapıya bakayım.
Bekle, şurada şeyler var bak aşağıda.
O paramı 500 yaptım. Sen de artık 400 yapma uğraş. Artık sen al. Sen yapma çakma, sen yap.
Tamam gel gidelim. Kaçıncı kapıdayız?
41.
Tamam.
Şu an paranı şey yap. 400.
Işıklar gitmedi, hafif gitti.
Dolaba gir.
Gireyim mi?
Gir.
Girdim. Çıkayım mı?
Çık.
Arkadaşlar heyecanlı valla. Heyecandan artık size demiyorum, Berat'la konuşuyorum.
Ama ben hiç heyecanlanmıyorum çünkü ben alışığım bunlara. Aylar önce oynasam.
Vallahi arkadaşlar Berat'la konuşuyorum. Sizden çok da size affedin beni.
Ben niye paraları aldım ya? Unuttum, para aldım.
Tamam.
Bak, bak burada bütün kapıları gez, hiç geçme. Para bulursun.
Tamam. Bakayım. Aç aç. O güzel paralar çıktı. Arkadaşlar.
Kaçıncı kapı? İki tane kilit yeri mi var acaba? Gitti. 41'e girmiştik.
Evet.
Öyle hatırlıyorum.
Oğlum var zaten. Aa gitmiş. Evet 41'di. Ben baktığımda 42.
Ha, aldın mı paraları?
Bakıyorum işte oraya baktım.
Herhalde zaten bir
Hani bakmıştın, unutmuşsun bir tane bak.
otomatik aldığını sandım. Pardon. Arkadaşlar bir şey soracağım ya size. Hangi tarz, hangi PlayStation'dan video istiyorsanız oyun filan bana söylemeyi unutmayın, çekerim. Berat'cığım ben alayım ben.
Evet, yorumlara yaz.
Evet, yorumlara yazın.
Pizza partisi. Son pizza partisi. Ah be, niye son?
Ne zaman son pizza partisi? He.
Ay.
Üzüldüm.
Eymen büyük ihtimalle
Geçelim.
şeyde ikincisi yoksa ölebilirsin ya.
Niye?
Çünkü onda direkt 4-5 kere kapı geçiyor.
Anahtar nerede?
Anahtar diğer tarafta var ya.
Oğlum diğer taraf yok.
Şuradan sağa doğru farklı odaya çıkıyor.
Ha. Ne bileyim ben.
Direkt ben gezmiyorum çünkü para... Anahtar solda. Sen sağ odaya bir bak. Şu iki tane sağ oda var.
Bakıyorum. Hadi. Oh güzel para. Para.
Kaç paran oldu?
320.
Hadi bir 500 yapalım. 400 pardon.
500 fazla mal göz çıkarmaz.
Şu çiçek olan yere gideriz.
Oh. Oh 350.
Tamam şuna da bak. Anahtarlı oda. Anahtar şurada aldım.
Sen al.
Şurada çekmecede. Bir de şurada var.
Tamam bakıyorum. Yok işte. Devam. 355. Bu ne? 45 bu. Yanlış.
Dur dur. Aynen aynen. Lan. Burada yazması lazımdı anahtarda bak. Kaç? Bu da gidiyor. Ben onu bakmayı unuttum.
Oğlum 45 biz en son 41'de mi 42'de mi neydi? Bu 45 olamaz.
Evet, şu yazıya bak. Eymen kaç yazıyor? Bir bak bakayım.
Bir dur. Bir dur. İleri göster. Bakıyorum. Dur. Yok bir şey yazmıyor.
Ya unuttum bakmayı ya.
Ya oğlum sıkıntı değil, ben hatırlıyorum. 41 veya 42'de mi neydik? 45, 44'te değildik. 43'te mi neydik işte. Bu.
Açıyorum o zaman, açıyorum. Aynen.
<laughs> Berat ufak bir kandırdım ben arkadaşlar.
Evet, sen açma da sen can yenileyene kadar fıslardan falan sıkıntı olur.
Ben fıs hiç duymadım niyeyse. Ses de düşük bende.
Ben de hemen karanlıkta çıkıyor ve ışığın yok. Bazen çıkıyor yine ışığın varsa.
Arkadaşlar bir ses açayım ya. Fısı duyamam. Berat bu ses ne lan? Ha yağmur sesi.
Gel.
Allah'ım korkuyorum Berat. Kaçıncı kapı? 47. 48.
Kaç paran vardı? Asıl senin korkacağın yer bura.
50. 50 gerek.
Niye?
Burada sakın ölme.
Ya niye? Ne oldu?
Hani boss yaratık burada ya.
He kütüphane.
Şuradaki paralar topla.
Kütüphane tamam. Berat ben vallahi hiç hareket etmeyeyim. Sen topla, şaka şaka. Ben de topla. Ama grafiği en düşüğe çekeceğim. O taktiği de biliyorum bazı. Oh 455 oldu. Temiz. Berat gel gidelim.
Dur bir saniye. Ben de grafiği
Çekelim arkadaşlar grafik.
çektim en düşüyor. Hadi gel, hazır mısın?
Hazır değil.
Besmele çek öyle. Ben ölmem.
Bismillah.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak eğilip sağa doğru git. Sol senin için tehlikeli.
Tamam sağa doğru geçelim.
Ben sola gideceğim.
Tamam sağa doğru eğilip. Şu an eğildim değil mi? Bak bana.
Evet, oradaki ses kasarak al o kitapla.
Bakıyorum da zaten kitap var mı diye. Berat burada silki gördüm. Adı neyse her ne cacıksa. Gördüm bak burada.
Ne?
Aa burada Berat bana geliyor.
Tamam gelmez gelmez, korkma o kadar.
Vallahi geliyor.
Şu an sana gelmiyor.
Ha tamam.
Bana geliyor. Ben dolaptayım hacı.
Bak bana yaklaş.
Dolapta şey verecek.
Ya oğlum hiç kitap gözükmüyor ya. Parmak.
Tamam sen orada ses yapmadan üst kata çık istersen kitap daha fazla yoksa.
Bana mı geliyor nerede? Ha senin orada dolabı inceliyor incelesin.
Tamam yaptım ben dolap şeyini.
Oğlum ben dolap bulmacasında. Aa bir tane buldum.
Tamam dikkat et bu arada.
Denerim. Berat üstte mi geliyor bir şey söyle. Aa gördüm tamam. Atla.
Sana geliyor, dolaba gir istersen.
Yok. Yok ben oradan gittim üstteyim.
Tamam bütün şeyleri aldın mı?
Bir tane daha buldum. Yukarıda.
Üste gelebilir. Şeyin arkasına saklan geliyorsa.
Neyin?
Sandalyeleri.
Sandalyeler mi var?
İki sol tarafta koltuk falan var ya.
Ha tamam. İnşallah.
Onlar geliyor üste doğru, oraya saklan.
Bir tane koltuk var onun arkasındayım. Böyle ikili.
Tamam ben de geleceğim, relax. Hemen burada unutmuşsun bak bir tane. Geri aşağı inmek zorunda olabilir. Lan ben kağıt almayı unuttum.
Ya şu an çok heyecanlı. Ekranım çok titriyor, korkuyorum.
Ben kağıt almayı unuttum ya. Tam gelecek.
Berat nerede şu an?
Dur.
Arkadaş.
Aşağı iniyor. Tam relax ol, aşağı in.
Oha oha Backrooms'u buldum. Çıkayım mı koltuktan? İndim aşağı.
Ya ben yine yapıyorum şeyi.
Berat nerede?
Ben kalp şeyini yapıyorum aşağıda, o kadar korkma.
Berat nerede? Ah tamam. Arkadaşlar korkuyorum ben bu canavar canavardan. Ve şu an yeterince topladık mı, ne oluyor?
Evet sen arkaya geç. Şeyin arkasına geçecek koltuğun.
Geçiyorum. Çift kişilik koltuk değil mi? Bir tane çift kişilik koltuğun arasındayım. Arkadaşlar korkuyorum.
Tamam korkma ya, üst kattasın, hadi aşağı katta olsan neyse.
Ay nerede şu an?
Orası en güvenli yer.
Seyit nerede şu an?
Ben sana doğru geliyorsan söylerim.
Şu an çıkabilir miyim? Temiz mi?
Yok çıkma çıkma, seni görüyorum. Geç arkaya.
Geç.
Geliyor. Geliyor.
Gelsin. 500 param olmak üzere 480.
Bakayım burada başka
Berat galiba kağıdı aldın değil mi?
Aldım aldım.
Hah.
Geleceğim.
Berat yeterince toplamadık gibi ama olsun. Berat nerede şu an? Dibimde deme.
Hemen bir tane daha unutmuşsun.
Oğlum göremedim ki orada. Baktım baktım kör gözüm.
Ses açık değil miydi?
Açıkta ses duyamıyorum ki bu. Adam akıllı gelmiyor arkadaşlar ses.
Tamam tamam sen orada dur. Ben şifreye bakmaya çalışacağım.
Ben de şu an etraf.
Yuvarlak 8
Yazayım mı bir yere?
0 8 0
Yazayım mı bir yere?
yazma, yok yazma, öyle söylerim. 80 805 2 kare eksik.
Ben üst katta yok, ben her yere. Ben çıkabilir miyim? Üst katta mı?
Hani ben dur dur geliyor.
Üst katta mı? Bakayım o zaman ben.
Tamam şimdi ben de zaten şu an bekle ama gelecek. Ne yapıyor şu an orada dolaba?
Bir şey göremiyorum ki.
Gelecek. Gelecek.
Bakıyorum. Aa geliyor vallahi, ekranım titriyor. Arkadaşlar çok heyecanlı. Ben iki tane buldum. Üstte galiba bir tane daha var.
İnşallah aşağıda inşallah bir tane de unutmamışsındır.
Ben vallahi orada vardır bir bak. Oğlum nerede şu an? Bakın çıkmaya korkuyorum. Bak.
Ya kork, tamam çıkma ben sana
Aa buldum.
değil mi? Çıkma dedim o kadar.
Çıkmadım çıkmadım, arkasındaydı.
İyi değil mi?
7. Aga be. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadarmış. Yapacak bir şey yok. Daha sonraki Doors denememizde görüşmek üzere. Bay bay.